Bir zamanlar yüce dağların ardında, yeşilliklerin içinde küçük bir mantar şato vardı. Bu şatoda rengini güneşten almış ışıl ışıl saçları olan güzeller güzeli bir kız yaşardı. Saçları o kadar parlak ve altındandı ki görenler sanki güneşe bakıyormuş gibi hissederdi. Bir gün orman yolundan genç ve yakışıklı bir prens geçiyordu. Atının üzerinde yol alırken gözleri bir anda o parlak saçlara takıldı. Mantar şatonun penceresinden sarkan o altın bukleleri gördüğünde adeta büyülendi. Prens, kızın güneş gibi parlayan saçlarına bakar bakmaz kalbi aşkla doldu. Dayanamadı. Hemen atından inerek şatoya doğru yürüdü. Yüzünde hayranlıkla karışık bir ifade vardı. Sanki hayatında gördüğü en güzel şeyi görmüş gibiydi. Aşkından gözü dönen prens tereddüt etmeden kızın altın buklelerine dokundu. Ama o an sıradan zannettiği buklelerin aslında kadim bir büyü taşıdığını anlamadı. Prensin parmakları saçlara değer değmez bir ışık patlaması oldu. Kızın kıvırcık saçları birden canlandı. Parlayan altın ipler gibi hızla uzayarak prensi sarıp sarmalamaya başladı. Prens ne olduğunu anlayamadan şaşkınlık ve biraz da korkuyla kendini büyülü saçların esiri olarak buldu. Bukleler prensi sıkıca sardı ve onu bir top gibi havaya kaldırarak hızla yakındaki orman gölüne fırlattı. Büyük bir gap sesiyle prens sulara gömüldü. Olanlara güzeller güzeli kız çok şaşırdı. Niyeti bu değildi elbette. Hemen gölün kenarına koştu. Gözyaşları içinde suya düşen prensi kurtarmanın bir yolunu aradı. Sonra birden büyükannesinin anlattığı eski bir masal sözünü hatırladı. Derin bir nefes aldı ve göle doğru eğilerek o sihirli sözü söyledi. Ey göl, bana gül. Sihirli sözler işe yaramıştı. Prens bir anda suların içinden çıktı. Baştan aşağı ıslanmıştı ama neyse ki zarar görmemişti. Sudan çıkar çıkmaz gözleri yine kızın güneş saçlarındaydı ama bu kez hayranlığı daha da artmıştı.
Prens, kızın bu inceliği ve büyüsü karşısında ona bir kez daha aşık olmuştu. Elinde gölün en derin sularında yetişen, dünyada eşi benzeri olmayan, parıldayan bir mavi gül tutuyordu. Gülü yavaşça kıza uzattı. Kızın yüzünde büyük bir sevinç ve rahatlama belirdi. Güzel kız gülü alıp gülümsedi. Prens ve prenses kısa süre sonra evlendiler. Çok geçmeden o sihirli mavi gülün yaprakları sayısınca hepsi de anneleri gibi altın sarısı ve kıvırcık saçlı, neşeli çocukları oldu. Onlar mantar şatolarında sonsuza dek mutlu ve mesut yaşadılar. Masalımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.